Müzik.
Astronot Osman lütfen yerine aksesuarlarını teslim alıp kuliste beklemenizi rica ediyorum.
El çabukluğuyla yapacağız. Ee, Halil Bey, siz lütfen sound check'i kontrol edin.
Güvenmem için hiçbir sebebim yok. Bugün aramıza gelenler burada yaşamayan. Oynadığımdan
Osman.
Hadi gelin biraz.
Öncesinde, şimdi Erasmus Hocam gideceksin, yeni yığını yapsın. Öncesinde, çok özür diliyorum. Öncesinde Erasmus bitiyor ya, senin cebinde olacak. Tamam mı? Astronota gitmeden önce, yani Romeo bittiğinde buraya geliyorsun diyeceksin ki uzatacaksın, bıyık diyeceksin.
Mikrofon kapalı olabilir mi? Devam etsen.
Ben koskoca dağ gibi kocamı uzaya gönderiyorum. Tabii takacağız boncuğunu muskasını.
Eylül'ün mikrofonu açık mı? Güzellik abidesi.
Kaptanın seyir defteri. Şüm.
İyi de nereden geldi ki bu buraya?
Haber vermemiz gerekir mi?
Bence gerekmez.
Ay ya tehlikeliyse?
Ya değilse?
Gel sensiz. Kimseyi görmedim. Yaşam ben size. Öldüm de cennete mi geldim?
Cennet değil burası.
Size gelebilirsiniz ki.
Küçücük bir şey. Yani insanlık için küçücük ama bizim için çok büyük bir şey.
Elimden gelen bir şeyse yardımcı olurum da.
Sen çok yakışıklısın.
Sen çok karizmatiksin.
Boy poz sende.
Ya şu kaşlar, ya şu bakışlar, ellerinin güzelliği.
Allah'ım ne olur bu bir rüya olmasın ne olur.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Tabii ki. Sen beni nasıl seversen fark
Seni
Ben orada iş başındayım, hiç öyle bir şey yapar mıyım? Sen beni hiç mi tanımadın ya?
Ha, iş başında olmayınca yapıyorsun yani sen. Ben anladım sen. Ben anladım seni. Sen
üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde
Bir.
Ee, ben kulisimizdeki oyuncuları tanıtayım.
böyle
Bu İrem arkadaşımız. Git. Bu Mira arkadaşımız. Git. Kim kaldı? Erk. Bu Erk arkadaşımız grubun en kısası, ben de en uzunuyum.
Efendim?
Git. Bu de, e, David yok.
Efendim?
Bu Kuzey arkadaşımız.
Ayakkabılarınızı değiştirin.
Tamam.
Bu kadar. David.
David arkadaşımız.
David arkadaşımız.
Öldürebilir. Ayşe Naz
Git.
Adam mı benim?
arkadaşımız.
Adam.
Ben Ayşe Naz.
Ayşe Muhammed.
Ayşe Naz arkadaşımız. Gidebilirsin. Derin arkadaşımız. Tekrar gidebilirsin. Bu kadar.
Gizem sen
Sizin girişinizde. Ee, bravo size. Tam da All Star'a yakışır bir şekilde Wow All Star Show'un açılışını yapan bu çocuklara yürekten koca...
Tebrik ederim. Süpersin. Harikasın. Dur dikkat et. Bakayım ağlıyor musun sen?
Yok, ağlayan yok.
Ağlamıyorsun.
Ağlamıyoruz.
<laughs>
Verdiniz. Kamera önünde, kamera arkasındaki herkese çok teşekkür ederiz.
Selamı çıkarmayı unuttular. Ben seninle dedikodu yapmaya da aldım.
Söz mü?
Anlaştık mı?
Benim mi? Şaka gibisin. Ve sen... Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor?
Tekrar gelecekleri için.
Ay ağlıyorlar, benim de ağlamam lazım.
Ben mi? Sen yeteri kadar tüket. Bir şey söyleyeceğim. Bu proje yurt dışına gelir bence. Senin peşini bırakmaz ha. Söyleyeyim sana.
Bence de ben görüyorum. Manken gibi eğlenceli biz gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin gecelerimiz. Eğlenceli biz gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin gecelerimiz. Ben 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 ben.